Bozmayalım.
Dikkat dikkat. Elinde metal.
Ya bırak. Abi arabada ya. Araba şurada bak.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimse, kimselere de bakmadım, aklımdan geçer. Kimseyi tanı.
Cumhuriyete sevdalı, hepimizin başkanı, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'i, kıymetli eşi Sayın Seden Bozbey ile birlikte alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ne kadar özlemişsiniz. İşte Bursa bu. İşte Bursa bu. İşte Bursa bu.
Senin yüreğine sağlık. Senin yüreğine sağlık. Evet. Yüreğindeki bağımsızlık ateşini söndürmeyenler, tarihimizin her sayfasını gururla, onurla ve direnişle yazan kahraman atalarımızın torunları, özgürlüğün en yüce değer olduğunu bilen Cumhuriyet'in bekçileri. Merhaba, merhaba, merhaba sizlere. Evet, Atatürk Stadyumu meydanına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, gençler gülümsüyor ya, o bize yeter. Çocuklar gülümsüyor ya, o bize yeter. Bursa gülümsüyor ya, o bize yeter. Böylesine güzel bir günde, bu zafer gününde benim de size bir müjdem var. Evet. Burada ne vardı? Atamızın ismini taşıyan bu stadyumda şampiyonluk gibi nice başarılara ev sahipliği yapan tribünü anılarımızı yaşatmak, gelecek kuşaklara anılarımızı aktarmak için şurada yeniden inşa edeceğiz ey Bursa. Çünkü bu statta bizim anılarımız var. Şu karşıda kırk merdivenlerde az mı maç seyrettik? Tepede kahveden az mı maç seyrettik? İşte bu anılarımızı gelecek kuşaklara aktarmak gibi sorumluluğumuz var. Şampiyonluk hikayemiz buradadır, burada. Evet. Ulu Önder, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün komutanlığında zaferle sonuçlanan Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin sembolü olan Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yüz ikinci yıl dönümünde siz değerli Bursalılarla, hemşerilerimle bir arada bulmanın, bir arada olmanın büyük gururunu yaşıyorum. Sağ olun, var olun.
Hepinizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor. Ebediyen hür ve bağımsız kalacak olan milletimizin bir ferdi olarak sizleri en içten duygularımla selamlıyorum. Sevgili hemşehrilerim, sevgili hemşehrilerim, sevgili Bursalılar, ya istiklal ya ölüm diyen atamızın önderliğinde Türk milleti yüz iki yıl önce bugün bir destan yazarak bağımsızlığını tüm dünyaya duyurmuştur, tüm dünyaya ilan etmiştir. Bugün büyük zaferi kutladığımız otuz Ağustos Türk milletinin karanlık günleri geride bırakıp aydınlık bir geleceğe adım attığı gündür bugün. Sevgili Bursalılar, Başkomutanımız Atatürk'ün liderliğinde kahraman ordumuzun ve fedakar milletimizin inancıyla kazanmış olduğumuz bu zafer sadece askeri bir zafer değil. Aynı zamanda bir ulusun yeniden doğuşunun ifadesidir. Yeniden doğuşunun ifadesidir bu zafer. Biliyorsunuz, hatırlayın sevgili Bursalılar, bir hatırlayın geçmişi. Bir zamanlar bu kentte otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın halkın ilgi, genelini ilgilendirmediğini, hatta daha da ileriye giderek ormancılık gününden farkı olmadığını söyleyenler oldu. Biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuz. otuz Ağustos zaferinin karşısında olanlar, değerini bilmeyenler, sahiplenmeyenler otuz Ağustos'un anlamını kavrayamazlar. Kavrayamazlar. Bugün bu topraklarda hür ve tam bağımsız olarak yaşamamızı, otuz Ağustos zaferimize borçlu olduğumuzu bilmek bir vatandaşlık borcudur. Vatandaşlık borcudur. Vatandaşlık sorumluluğudur. Herkes böyle bilsin. Evet, bağımsızlık bir milletin en yüce değeridir. Özgürlük ise onun en kıymetli hazinesidir.
Cumhuriyet kazanımlarına sahip çıkmak, onları yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak hepimizin en kutsak, en kutsalıdır, en sorumluluğudur. Bu zafer özgürlüğümüzün zaferidir. Bu zafer yeniden doğuşun zaferidir. Bu zafer ülkemizin geleceğini inşa eden tüm milletimizin zaferidir. otuz Ağustos hepimizin zaferidir. Kimin zaferidir? Hepimizin zaferidir. Kimin zaferidir? Hepimizin zaferidir. Kimin zaferidir? Hepimizin zaferidir. Evet. Yüreğine sağlık gençler. Sevgili Bursalılar, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının milletimizin kalbinde yaktığı bağımsızlık ateşi aynı kararlılık ve inançla yanmaya devam ediyor. Gördüğüm bu coşku, harikasınız. Bir kez daha söylüyorum, harikasınız Bursa. Bu coşku Bursa'mızın yüz iki yıldır taşıdığı ruhun asla sönmeyeceğini de gösteriyor. Bursa'mızın zafer dolu yüreği bugün hep birlikte atıyor. Çünkü zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Zafer hepimizindir, hepimizin. Yurt olarak kazandıran bütün kahramanlarımızı, şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun. Evet, sevgili Bursalılar, otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu coşku yaşam boyu sürsün.
Belediyeciliğin duayeni Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. İzmir Marşı'yla coşkumuzu doruklara çıkarıyoruz. Görelim bayrak.
Öncelikle sizleri selamlamak istedim. Nasılsınız? Bugün Büyük Zafer'in yüz ikinci yıl dönümü. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Özgürsek ve demokratik haklara sahipsek bunu Büyük Atatürk'e ve silah arkadaşlarına borçluyuz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygıyla, teşekkürle, minnetle ve rahmetle anıyorum. Baktım durdum senin yollarına, sensizlik bir ölüm sanki.